Şiir hayatı yeniden anlamlandırır. Çarşamba Şiirleri. Trabzon Hentbol Kültür ve Sanat Derneği sunar.
Mora dönüşüyor bak yine gece. Şimdi yüzüme okunacak biliyorum idam fermanım. Korkmuyorum. Ben miyim kendi ipimi kendim çeken? Bilmiyorum. Hasret delice hep içimde sakladığım. Yalnızlık iki uçlu uçurum. Bir ucunda o, diğerinde ben. Mor geceleri seviyor muyum? Bilmiyorum. Düşmekten korkmuyorum. Mülteci çocuklar var sanki avuçlarımda. Çığlık seslerini duyuyor, uyuyamıyorum. Yüreğimin yaralarını tırmıklıyorum, kanatıyorum. Uçurumun bir ucunda ben, diğerinde onlar. Yüreğim ağlıyor sessizce. Avuçlarım çekilmemiş iple dolu, biliyorum. Cevaplanmamış sorular bana sorulur mu? Bilmiyorum. Sabah olur diye korkuyorum. Mor geceleri sevmiyorum. Yaşam, ölüm ve hasret, geliş, gidiş. Tek kişilik yolcu bileti gibi. Erken açan erik çiçekleri, erken gelen sonbahar. Göğsümde ne çok acıyan şeyler var. Korkuyorum. Kimseye söyleyemiyorum. Geceler mor mu? Hiç bilmiyorum.
Okuyalım, paylaşalım. Karanlığa bir ışık yakalım. Şiirle kalın. Şiir özgürleştirir.